Ananı sikeyim. Abi geliyor. Ananı sikeyim geliyor. Merhaba dostlar, ben Volkan. Bugün dostlar korku oyunu olan ya da olmayan, işte gerilim dolu, ondan sonra kovalanmaç olmayan ya da olan bilmiyorum tam olarak. Yani istemsizce korktuğum bir oyuna hoş geldiniz. Yeni bölüme, Amnesia'nın 7. bölümüyle karşınızdayım. Büyük ihtimal 7. Ya 6 ya 7. Tam bilmiyorum. Ama 7 olabilir. Continue dedik. Şükür amına koyayım. Hatırlarsanız en son volta atmıştık dostlar. Ne oluyor amına koyayım? Niye ananı sik? Ben bunu YouTube'da baktım bu arada. Maalesef. Çünkü ne yaptın ya? Heh, oldu. Taba gel. Bunu al. Tamam. Heh. O neydi lan? Ne oluyor amına koyayım? Abi az önce biri vardı. Ses yapma ya. Burası kırık. Abiciğim ses yapma ne olursun ya. Evet, nereye gidiyoruz? Şimdi buradan geldik. Ya yeter ya. Tamam geçti. Bu da ne diyor? Bu da ne?
Artık buradan kurtulak ya. Oğlum ne oluyor? İbneler ben gelince mi açıyorsunuz? Kibrit de yok. Tamam. Kapı var burada.
Interesting.
Aa, bir şey aldı. Not. Bunu yaptık. He. Şeyi diyor, kolu mu çevireceğiz diyor, bir şey diyor orada. Hank'ın notuymuş. Anılarımız burada.
This floor doesn't look too sturdy.
Kibrit aldık. Tamam, buraya mı geçeceğiz? Bu odaya geçeceğiz herhalde.
Open. This floor's
Evet, dikkatli. Yerin altı diyor. Güvenli değil. Bence de değil. Evet, bunu kullanacağız herhalde.
It's not going anywhere.
Olmuyor. Burayı deşmişler. Aa, kapı açıldı.
But what was it? What did you see? Miss Triana.
Miss Trainer. Evet, biziz.
I don't know.
Just shut up. Yasmin?
Yasmin kim ya?
It was a ghoul.
Evet, biraz uzun burası. Ben İngilizce var da fazla yok. <laughs> Kendime kadar. Siz çeviri okursunuz dostlar. Ben böyle tutayım. Tamam. Bir şey aldık. Bu ne? Kitap. Ama arkamızdan gelmesinler. Tam buralar boş. Evet, buralar boş. Tam buradan gittik. Ne oldu amına koyayım ya? Ne oldu?
Bir dakika, burada bir şey var. Heh. Heh. Bir tane taktık, güzel. Şimdi diğeri nerede? Diğerini bulalım. Aa, kapı. Açılmıyor. Şu mu? Bu değil. Bunu al.
Well, I suppose if this goes well, it's one way downstairs.
Tasim konuşma lütfen, konuşma ya. Ulan lan!
Rest.
Oğlum biz yalnız değiliz ha. Vallahi biz yalnız değiliz. Şu yukarı bir çıkayım ya. Şunu al bakayım. Evet, yine bir şeyler oluyor. Oğlum böcek çekti az önce. Aa, kart. Yasmin.
Yasmin? She's already figured out Sterling, Fairchild, even DeFries.
Otel hostesi diyor.
Has a real way with smiling and pretending she gives a damn.
Tamam.
I like her.
Eyvallah. Aha. Burası açılmış abi. Ben niye görmedim burayı? Oğlum adamı deşmişler ya.
These poor bastards didn't die fighting. Look at this chap here. Suicide. Why? Why would they do that? Look, what's this?
Ne bileyim amına koyayım.
Two straws.
Kibrit var, alalım. Heh, burada abi. Oh be. Şimdi topu bulamıyoruz değil mi? İttir abicim. Hadi hadi. Yaparsın Tasi. Hadi.
Maybe I slept all night.
Amına koyduk bu arada. Kim var kim yok hepsini çağıracağız şimdi. Uy. Oğlum ne olmuş buraya? Anasını sikmişler var ya. Kaydetti. Harita mı? Şimdi bundan sonra bakalım. Şurada bir şey var. Heh.
Hello? Hello, Doctor, are you there? Oh, thank God. It's Tasi.
Tasi Trainin.
Yes. Well, no. Not really, not at all. I can't remember anything. I'm pregnant. I'm lost.
Ben hamileyim. Ben kayboldum. Gerçek değilim diyor. Salim'i kaybettim diyor.
I'm in a fort. We were here before, I think.
Bilmiyorum diyor neredeyim diyor.
Doctor, where are you?
Neredesin diyor doktor. Yardım edeceğiz sana diyor. İnsanlar köyde diyor. Ama Yasmin bilmiyorum diyor. Orada değil diyor. Tamam.
The mountain pass. Yes, yes, I see the village here on the map. Oh, thank God.
Ha. Tamam.
But, Doctor, please, there's something else. I keep blacking out.
Evet.
It feels like I'm...
Kontrolümü kaybediyorum diyor. Problemlerim var işte bilmem ne. Ama diyor biz sadece
Doctor?
sessiz ol mu? Belki değiştirebiliriz diyor.
Doctor! Doctor Metzier! Damn it.
O Outlast'taki gibi olmuş lan not şeyleri falan. Tamam. Bu kapı açılıyor mu? Bu arada YouTube'da buraya kadar izledim. Daha sonra ne oldu bilmiyorum. Bir dakika abi. Biz nereden geldik? Aşağıdan geldik değil mi? Burası açılmıyor. O neydi? Evet. Bu arada eskisi gibi korkmuyorum ya. Vazgeçtim. Yukarı çıkıyoruz.
Look at this thing.
Evet. Buraya kadarmış.
Can't we just get out? Lock the damn door!
Anahtarlar diyor kilit. Lanet olası kapıyı kilitle diyor. Eyvah. Bizi sikecekler. Biri var değil mi? Bismillah. Ne yazıyor burada? Choir Master only. Sadece bilmem ne girer diyor işte.
Yapma, yapma. Abi. Bu neymiş? Oğlum öyle bakıyorum da birden gelmesinler. Tamam. Eyvah verdi.
Christ, no.
Ananı sikeyim. Abi geliyor. Ananı sikeyim geliyor. Oğlum geliyor. Kalbim gidiyordu lan.
Yes, look.
Çabuk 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 lütfen. Ben burada bırakayım. Kalbim dayanmadı amına koyayım. Uy. Biliyordum ha bu arada ilk defa kovalanmaç oldu. Kaç bölüm oldu? 7-8 bölüm oldu. 6 ya da 7 bilmiyorum tam. Her neyse. Bu arada geliyorlar amına koyayım yine. Çok heyecanlı olmaya başladı bu arada. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bakalım ilk defa yani güzel ilerleme başladı sonunda. Sürekli böyle bir şeyler buluyorduk falan. Yani sıkmıştı artık. Bakalım neler olacak ben de bilmiyorum. Ama kovalanmaç olacak kesin diye ilk diğerki bölümde. Baksanıza kovalıyorlar amına koyayım artık. Neyse hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki korku oyunu olan, kovalanmaç olan ya da olmayan işte Amnesia Rebirth bölümlerinde görüşmek üzere.